CHP Samsun İl Başkanı Mehmet Özdağ, Bafra'da Sulama Birliği'nin gerekli önlemleri almamasından dolayı kanalların taşarak tarım arazilerine zarar verdiğini öne sürdü. CHP İl Başkanı Özdağ şunları söyledi.
Artık kapya biber çok acı. İlgisizlik, işbilmezlik, vurdum duymazlık, liyakatsizlik sonuçları sel baskını. 26 Temmuz akşamı Bafra'da meydana gelen yoğun yağışın ardından Sulama Birliği kanallarının taşması sonucunda Yeşilyazı, Fener, Karıncak, Koruluk ve Koşuköy gibi kıyıya yakın olan ve sulama kanallarının sonunda bulunan köylerdeki sebze tarlaları sular altında kalmıştır. Bafra ilçemizde büyük bir mağduriyete yol açmıştır. Özellikle salçalık kapya biber, kavun ve karpuz ekili alanlarda ciddi maddi hasar meydana gelmiştir. AFAD tarafından günler öncesinden yapılan aşırı yağış uyarılarına rağmen Sulama Birliği'nin gerekli önlemleri alması, almaması kabul edilemez bir sorumsuzluk örneğidir. Kanallara gerekli bakımların ve temizliklerin yapılmaması nedeniyle kanalların moloz, sazlık vesaire ile ve su ile dolu olmasına, yağmur suyunun da eklenmesiyle taşkınlar kaçınılmaz hale gelmiştir. Üreticilerimizin mahsullerine zarar veren yağmur suyu değil, bakımsız ve dolu olan kanallar olmuştur. Bu süreçte köylülerimizin hem aldıkları yetersiz hizmetler için ödeme yapmak zorunda kalınmış hem de ekonomik olarak zor bir dönemde olmalarına rağmen mahsullerinin zarar görmesiyle daha da mağdur olmuşlardır. Olası çok daha şiddetli bir yağışta doğal afet sayılabilecek derecede taşkınların olması kaçınılmazdır. Cumhuriyet Halk Partisi olarak yaşanan bu mağduriyetin takipçisi olacağız ve benzeri felaketlerin tekrar yaşanmaması için gerekli önlemlerin alınması konusunda ısrarcı olacağız. Yetkililerin daha duyarlı ve sorumluluk sahibi olması gerektiğini bir kez daha vurguluyoruz. Üreticilerimizin yanında olduğumuzu ve haklarının korunması için elimizden geleni yapacağımızı belirtmek istiyoruz saygılarımızla.